Son zamanlarda ülkede yaşanan çocuk istismarı konusunda vatandaşları bilinçlendirmek için Düzce Alperen Ocakları, Düzcespor Kırmızı Şimşekler Grubu ile Kadın Meclisi'nin ortaklaşa düzenlediği yürüyüş, Düzce Belediyesi önünden başlayarak Anıt Park Meydanı'na kadar devam etti. Yürüyüşe Alperen Ocakları, Kırmızı Şimşekler ile Kadın Meclisi'nden üyeler katılırken vatandaşlar da yürüyüşe destek verdi. Yürüyüş boyunca "Düzce Uyuma, Çocuklara Sahip Çık, Çocuk İstismarına Hayır, İdam İstiyoruz" sloganları atıldı. Anıt Park'ta açıklamalarda bulunan Düzce Alperen Ocakları Başkanı Ferdi Çiçek, İstanbul Küçükçekmece'de dört yaşındaki bir çocuğumuza birden fazla kişinin cinsel istismarda bulunduğu ve hala hastanede yaşam savaşı verdiği evladımızın hali ortadadır. Düzce Alperen Ocakları olarak buradan devletimizi yönetenlere, altı yüz vekile ve bakanlara sesleniyor ve soruyoruz. Bu evladımız sizin çocuğunuz olsa ne yapardınız dedi.
Aziz Türk milleti, idam hususunda benim tutumumu biliyorsunuz. Önüme gelirse imzalarım diyenler iyi dinlemelidir. İstanbul Küçükçekmece'de dört yaşındaki kız çocuğumuza birden fazla kişinin cinsel istismarda bulunduğu ve halen hastanede yaşam savaşı verdiği evladımızın hali ortadadır. Düzce Alperen Ocakları olarak buradan devletimizi yönetenlere, altı yüz vekile ve bakanlara sesleniyor ve soruyoruz. Bu evladımız sizin çocuğunuz olsa ne yapardınız? Gücünüz, yüreğiniz yetiyorsa biz Alperenler olarak feda olmaya hazırız. Eğilmemiş, bükülmemiş, zalime hep, hep karşı dik durmuş, hakkı hakikati haykırmış şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın Alperenleri olarak neye mal olursa olsun bu idamı Allah'ın dirayetiyle getireceğiz. Çocukların ırzına geçip boğup kör kuyuya atanı, zevk için adam öldüreni, askerimi, polisimizi, kurşun sıkanı idam etmeliyiz. Bunun başka yolu yok. İdam hem adalettir hem de hayattır. Kısasta hayat olduğunu bilelim. Bu tutumu aziz Türk milletine havale ediyoruz. Karar yüce Türk milletinindir. Saygı ve sevgilerimizle Düzce Alperen Ocakları.
Kadın Meclisi üyeleri de yaptıkları açıklamada bu zamana kadar olduğu gibi bundan sonra da çocuğa istismar edenlerin peşinde olacaklarını ve hukuki süreç için bu konuda ellerinden geleni yapacaklarını dile getirdi.
İstanbul Küçükçekmece'de beş yaşındaki kardeşimiz cinsel istismara uğradı. Daha kaç çocuğun geleceği karartılacak? Yetkililer çocuk istismarına hak ettikleri cezayı vermelidir. Lanzarote Sözleşmesi uygulanmalıdır. Çocuk Hakları Sözleşmesi uygulanmalıdır. Çocuk istismarcılarının serbest bırakılması başka çocukların geleceğinin karartılmasına sebep oluyor. Başka Leyla ve Eylüller olmasın derken şimdi Küçükçekmece'de bu haberi duyuyoruz. Mücadelemizin tüm çocukların yüzünün güldüğü günleri kutlayacağız. Çocuk istismarcılarına caydırıcı ceza verilmelidir. Tarsus'ta takip ettiğimiz ceza sonuçlandı ve yirmi beş yıl hüküm giydi. Olumlu sonuçları duymak istiyoruz ve mücadelemiz devam edecek. Kadınları yaşatacağız, çocukları güldüreceğiz. Kadınlar her yerde mücadelesiyle bunu sağlayacak. Kadınlar ve çocuklar için biz varız. Sessiz kalmıyoruz. Kadın meclisleri olarak takip edeceğiz.